Sevimli Fil Kent. Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Merhaba. Ben Küçük Fil Kent. Bir tekneyle denizlerde geziyorum. Ve hazine adasına ulaştık. Yaşasın! Hadi hazineyi bulalım. Arkadaşlar, acaba hazine nerede olabilir? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, içinde mektup olan bir şişe. Hadi bakalım mektupta ne var? Aa, bir meyve çiz diyor. O zaman bu kalemde meyve çizmek için var. Hadi meyveyi çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Tahmin edebildiniz mi? Doğru bildiniz. Bu bir elma. Hmm, çok sulu ve tatlı bir elma. Hadi başka bir meyve çizelim. Bu sefer ne çizdiğimi anladınız mı? Evet, bu bir armut. Nefis! Hadi bir meyve daha çizelim.
Arkadaşlar, bu meyve nedir? Evet, bu bir muz. Muzu çok seviyorum. Arkadaşlar unutmayın. Meyveler çok sağlıklıdır. Başka bir macerada görüşürüz. Kent, bu masada ne yapacaksın? Evet, taşıtlar kitabı. Bu bir dondurma arabası. Çok güzel dondurmaları var. Bu bir itfaiye kamyonu. Aa, yangın çıktı. Bu bir itfaiye kamyonu. İtfaiye geldi ve yangını söndürdü. Hayır, beni ıslatma. Bu bir okul servisi. Okul servisi bizi okula götürür. Bu bir araba. Kornası da var. Bu bir araba. Bizi her yere götürür. Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Günaydın Kent. Bakalım bugünün görevi neymiş? Odamızı toplamak. Evet, oda çok dağınık. Böyle olmasın. Evet, çöp sepeti. Önce çöpleri toplayalım. Şimdi de topu kutuya koyalım. Kitapları rafa koyalım.
Kalemleri de çekmeceye yerleştirelim. Evet, odamız tertemiz. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Ne? Hayır. Ama odam yine dağıldı. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Kırmızı. Bay bay. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Sarı. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Pembe. Görüşürüz. Merhaba. Aa, Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Yeşil. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.